Alanın 238 bin metrekaresine yükseklikleri 3 ila 5 kat arasında değişen villa, rezidans ve AVM inşa edilmesi öngörülüyor. İmara karşı site sakinleri tarafından açılan dava sonuçlanmadan arazide inşaat hazırlıklarına başlandı.
Efendim İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi İYİ Parti Grup Sözcüsü Sayın Suat Sarı hocamıza da bir danışalım bu olayla ilgili bizimle birlikte. Suat Hocam hoş geldiniz. Çok teşekkürler katıldığınız için. Şimdi ben çok teşekkürler.
Didem Hanım hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Şimdi Kemer Country deyince tabii geçtiğimiz günlerde de haberini yaptık bu imara açılma mevzu. Zaten o daha böyle bir ne derler düğüm halinde bir böyle bir çözüme ulaşmamış anladığım kadarıyla bir hadiseyken bir de üzerine bu işte golf alanlarının taşınması. Taşınırsa Belgrad ormanları o da 1125 ağaçtan olmak anlamına geliyor diye. Şimdi burada gerçekten buna gerek var mı diye sorayım öncelikle. Nedir, nasıl bir tablo vardır? Daha iyi anlamak adına belki danışmak istedik size.
Şimdi ne yazık ki biz bu olayı Türk kamuoyu olarak Sedat Peker'in açıklamaları sonrası daha çok bu olayı öğrenmiş olduk.
Doğru.
Bu çok trajikomik ve bir kamu bankası, çiftçilere tarıma destek amaçlı kurulmuş bir kamu bankası ne yazık ki bir medyanın el değiştirme operasyonunda kredi veren bir role bürünüyor. Bu çok trajikomik bir olay. Yani biz bu kamu bankasına Atatürk devrinde kurulan bu banka çiftçilere tarıma destek verilsin diye kuruldu.
Evet.
Ve bu kamu bankası spor alanı olarak görünen, hukuken donatı alanı olarak görülen bir yere 750 milyon dolar kredi veriyor. Çok ilginç bu. Ve bu parayı alamayınca mecburen bu alanın konuta açılması için de kamuya baskı yapıyor. Önce Büyükşehir Belediyesi'ne İmar Komisyonu'nda bunun konut alanı olarak açılması için yaptığı baskı geri tepince işte o zaman Türk tipi demokrasi devreye giriyor. Eğer orası bunu yapmıyorsa bu sefer Çevre Şehircilik Bakanlığı'na bu işi götürüyorlar ve orası buranın imara açılması için, konuta açılması için girişimde bulunuyor ve bunu başarmak üzereler. Son aldığımız bilgiler çerçevesinde. Orası haberde de geçtiği gibi 18 çukurlu olması gereken golf alanında 6 çukuru iptal edilince bu sefer başka bir alan tabii yapılacak. Orası konuta açılınca da mecburen bu golf alanını elde etmek için Belgrad ormanlarında 1220 yatak kapasiteli 4 yıldızlı bir otel düşünülüyor. Bu sefer Belgrad Ormanı bu sebeple ağaçların kesileceği bir duruma geliyor. 1250 ağacın kesilmesi gündemde böyle bir golf sahasının yapılması ile ilgili. Ama en önemli olay Bir kentte bu tip imar durumlarına büyükşehir belediyeleri batıda olduğu gibi karar verir. Ama burada bir bypass yapılıyor ve iş Çevre Şehircilik Bakanlığı'na gidiyor. Ne yazık ki bu kentte Sanayi Teknoloji Bakanlığı, Çevre Şehircilik Bakanlığı ve bir başka bakanlık daha imar yapabilme yetkisini elde etmiş oluyor. Bunu esasında kırmamız lazım. Bu iş böyle gitmez ve şimdi aynı İGA'daki yani İstanbul Havalimanı'ndaki gibi, Kuzey Marmara'daki gibi ağaçlar kesilecek. Bildiğiniz üzere çevre düzenlemesi planında, ÇED raporunda havalimanında 2,5 milyon ağaç kesilecekti. Gerçekleşen ağaç sayısı 13 milyon oldu. Kuzey Marmara Otoyolu'nda keza 2,5 milyon ağaç kesildi. Burada da Belgrad Ormanı'na yavaş yavaş girip bir yeşil düşmanlığıyla Belgrad Ormanı'na bugün 1250 ağaç, yarın yüz binlerce ağacı kesmek gibi bir operasyon var. Ne yazık ki AK Parti yeşili sever görünüp yeşile katillik yapan bir parti haline gelmiş durumda. İşte bu da bir gerçek. Hepimiz göreceğiz. Bakalım Belgrad Ormanı'nda bu ağaçlar kesilecek mi? Biz bunu yangınlarla da görüyoruz. Bodrum'un tepelerinde de birçok otelin üstlerinde yangınlar çıkarıldı. Şimdi otel inşaatları 1,5-2 sene sonra tekrar başladı. Yani bu ülkenin yeşili 50 senede o ağaçlar yetişiyor. Ama rant o kadar etkin ki, para o kadar etkin ki, o geleceğin finansmanı o kadar etkin ki, işte biz Belgrad Ormanı'nda da yakında böyle bir katliamla karşı karşıya kalacağız. Bu arada bir yandaş firma olan Demirören firmasına da böyle bir imkan yaratılmasına da sivil toplum kuruluşlarının da çok fazla protesto etmesi lazım. Zaten bir sıkıntımız da ülkemizde yeteri kadar sivil toplum kuruluşu yok. Hep halka kalıyor, hep siyasete kalıyor. Bu iş siyasetin işi olmamalı. Bu işe sivil toplum kuruluşları da protesto etmeli, duyarlı olmalı, halkı bilinçlendirmeli.
Hı hı.
İyi ki KRT ve diğer demokrat kanallar var ki bunlar duyurulabiliyor.
Sağ olunuz hocam. Şimdi o zaman bundan sonrasında acaba İBB'nin yapabileceği bir şey var mı? Yani bu konuyla, ama şimdi imar konusu da öyleydi. Dediğiniz gibi hiç İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bu anlamdaki sorumluluğu, yükümlülüğü ya da ona sorma şeklinde bir durum yok. Zaten onay da verilmediği için direkt o bypass edilerek bakanlık üzerinden böyle bir imar durumu var. Burada da aynı şey anladığımız kadarıyla gerçekleşiyor ya da gerçekleşecek. Şimdi burada İBB'nin atabileceği bir adım var mı hukuki anlamda ya da düşündüğü bir şey?
Hiçbir adım yok. İBB yalnızca mahkeme açabilir. Bu da yeterli olmuyor.
Ha yani.
Bakın daha ben bugün çok önemli bir şey yaşadım. Geceliğin bana telefon geldi. Şu anda Atatürk Havalimanı'nda Kırım işleri hala devam ediyor ve inanılmaz sabaha kadar bir ses var orada. Yani makine sesleri geliyor. Florya etrafındaki binlerce insan rahatsız, bana başvurdular ne yapabiliriz diye. Büyükşehir nasıl burada ön almaz, bununla ilgili problemi çözmek adına adım atmaz diye bana sistemde bulundular. Bununla ilgili yaptığım araştırmada Büyükşehir'in hiçbir bu konuda etkinliği yok. Büyükşehir Belediyesi Zabıtaya Bakan Daire Başkanı arkadaşımı aradım. Bu işi tamamen Çevre Şehircilik Bakanlığı'na vermişler. Yalnızca valilik sorumlu ve 15 gündür Florya'daki o çevredeki insanlar uyuyamıyor seslerden. Bana bugün attılar bu sesleri duydum. Sabaha kadar kimse uyumuyor. Hastalar var, çocuklar var. O kadar kötü durum ki. Anlatmak istediğim şu. Çevre Şehircilik Bakanlığı üzerine alıyor. Bunun haricinde hiçbir kuruluş, hiçbir kamu kurumu da buna müdahale edemiyor. Esas en önemli konu bu. Şimdi burada da işte golf sahasında da aynı şey geçerli. Büyükşehir bu konuya herhangi bir şekilde müdahale edemiyor. Yalnızca bir mahkeme açabilir. İşte Mühendis Mimar Odaları Birliği belki bu işte ön alabilir. Ama bunlar da yeterlidir. Çünkü anladığım kadarıyla bu golf sahasında spor alanı olan yer işlemler de başlamış. Daha ruhsat olmadan işlemleri de başlatmışlar. İstim arkadan gelsin diye. Yani burası Türkiye demeye dilim varmıyor ama bu kadar hukuksuzluk, bu kadar kanunsuzluk, bu kadar boşu boşluk, bu kadar büyük cesaret herhalde hiçbir gelişmiş ülkede rastlayamayız diye düşünüyorum.
Şöyle yani siz yakın hukuk arkadan gelir mantığı her an her yerde karşımıza çıkabiliyor galiba. Burada da karşımıza çıkacak.
Evet.
Buradan bir kez daha anlıyorum ama demek istediğinizi. Yani işte o sivil toplum neden burada bu kadar çok etkin olmalı? O sesi yükseltince çünkü başka bir etkisi olabiliyor ya da en azından küçük de olsa bir etkisinin olduğunu gördükçe de belki daha çok o sivil toplum o gücü kendinde görebiliyor. Yani burada...
Demokratik ülkelerde hep böyle. Bakın bütün gelişmiş Batı ülkelerinde her konuda yüzlerce sivil toplum kuruluşu var.
Hı hı.
İnsanlar işlerinden çıkınca o sivil toplum kuruluşlarında kendi alanındaki uzmanlıkları geliştirmek ve yeni insanlarla tanışmak için yüzlerce sivil toplum kuruluşu kuruluyor. Ve onlar bu tür özellikle çevreyle ilgili konularda hepsi inanılmaz bir güç oluyor. Bu güç Türkiye'mizde olsa Valilikle Çevre Şehircilik Bakanlığı da bu kadar fazla cesaretli olamaz diye düşünüyorum. Elimizden geldiği kadar sivil toplum kuruluşlarını 80 sonrası başımıza gelen bu sivil toplum kuruluşlarına olan baskı sonrası artık bizim bunlara biraz daha önem vermemiz lazım ve baskıyı sırf siyasetten beklememiz lazım.
Evet, evet.
İnsanlarımız da bununla ilgili CİMER'e, valiliğe çeşitli yollarla, e-maillerle bu serzenişlerini, bu protestolarını iletmesi lazım.
1250 ağacı kurtarmak, o bölgeyi kurtarmak için şu anda yarın belki neye de vesile olacak aynı zamanda bu elbette dediğiniz gibi.
Aynen.
Yeşile olan sevda, eğer böyle bir gerçekçilik olsaydı belki de dediğiniz gibi en başta verilecek o krediler zaten verilmesi gereken çiftçilere giderdi ve oradan zaten bir şekilde yine elde edilirdi. Memleketin tarımı daha çok kalkınırdı ama geldiğimiz nokta. Hocam çok teşekkür ederiz. Var mıdır son ekleyeceğiniz bir şey bu konuya dair?
Ben teşekkür ederim. Yeşile sahip çıkalım. 40-50 yılda yetişen ağaçlarımızı koruyalım. Duyarlı olalım. Vatandaşlık bilincimizle, e-mail'le, elektronik medyayla, sosyal medyayla bunlar için protestomuzu yapalım. Çünkü bize gelecek nesiller hesap soracak. Şunu soracaklar. Evet, baskıcı otokratik bir rejim vardı ama baba, dede, büyüklerim siz ne yaptınız?
Tabii.
Siz bununla ilgili bir mail attınız mı? Bir tweet attınız mı? Bir Facebook'ta bunu paylaştınız mı? İnsanları bu konuda uyarmak adına neler yaptınız dediklerinde gelecek nesiller utanmamak için, yüzümüzün daha dinç görünmesi için ve ben vazifeyi yaptım demek için bu olaylarda lütfen daha duyarlı olalım. Her şeyi siyasetten beklemeyelim. Bununla ilgili yanlış yapan kuruluşların bunun yanına kalmayacağını söylememiz ve bunu belirtmemiz gerekiyor. KRT'ye de bu duyarlılığından dolayı sizlere çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler hocam, sağ olun. Gözümüz kulağımız sizlerde de aynı zamanda bu konuyla ilgili gelecek herhangi bir gelişme, cevaplanması gereken sorular hep bu ekranlarda zaten sorulmaya da devam edecek. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Kolaylıklar diliyoruz. Sağ olun efendim. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin İYİ Parti Grup Sözcüsüdür Suat Sarı hocamız. O, yani trafik konusunda da çokça tabii ki başvurduğumuz, rehberlik eden bir isimdir. Aynı zamanda bununla ilgili de bakın hem sivil toplumun önemi hem de yani İstanbul Büyükşehir Belediyesi nedense bu tür konularda böyle yani bypass edilip devreden çıkarılıp sonrasında bakanlıkla bu şekilde imar planları hallediliyor, ediliyor ama işte Belgrad Ormanı'na şu anda göz dikilmiş 1250 ağaç dile kolay. Yetişmesi kolay mı ki şimdi bir anda kesilip de 6 golf sahası oluşturulması planlanıyor. Her şey bunun için zaman, zemin vesaire uygun.